Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Yaklaşık iki aydır yeni güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Neredeyse iki ay oldu arkadaşlar. on beş gün önce bir video yapmıştım. Bu güncellemelerin niye bu kadar süreleri uzadı diye kendi fikirlerimi söylemiştim. İzleyenler, hatırlayanlar vardır arkadaşlar. E, neydi onlar? üç madde olarak şöyle söyleyeyim. Birinci olarak e, güzel bir güncelleme mi gelecek? Yani bu kadar süreler uzadığı için iki aydır bekliyoruz neredeyse. E, güzel bir güncelleme, dev bir güncelleme, dolu dolu bir güncelleme mi gelecek demiştim tahmin olarak. İkinci olarak da artık e, güncelleme sürelerini böyle uzatıp iki ay üç ay uzatıp ondan sonra güncellemeleri artık bitirecekler mi diye söylemiştim. Üçüncü olarak da bu oyunun ikinci versiyonunu veya farklı bir oyun mu yap- yapıyorlar, onun üzerinde mi çalışıyorlar diye demiştim. Bu dediklerimin yüzde yetmişi çıktı arkadaşlar. O yüzden mutluyum. Yani tahminlerimin doğru çıkması yüksek bir ihtimal. Detaylarını şimdi videomun içerisinde anlatacağım. Kaçırmayın arkadaşlar. Yani çok güzel detaylar vereceğim. Şöyle yolcularımızı bir alalım. Şu anda neredeyiz? Kocaeli'ndeyiz ve Yalova'ya doğru bir yolculuğumuz olacak. Şöyle bir yolcularımızı alalım. Şimdi arkadaşlar kısa bir şey söyleyeceğim. Yolcularımız binerken şöyle hop yavaş.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle kapıları bir açalım. Yolcularımız bir binsinler. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bana yorum yazan, beğeni atan, abone olan, izleyen, destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Sizden bir ricam olacak arkadaşlar. İnşallah e, yaparsınız. Şimdi izlenmelerim biraz düştü. YouTube beni artık ana sayfalarda falan önermiyor. Son videolarda, yani son üç dört videodur e, izlenmelerim düştü. O da beni çok üzdü arkadaşlar. Sizden ricam e, bu videonun altına atabildiğiniz kadar yorum yazın. Yani yazabildiğiniz kadar yazın. on, on beş, yirmi, iki, üç, otuz ne yazarsanız o e, bana destek olmak için yazabildiğiniz kadar yorum yazın. Yani bir şöyle bir e, iki yüz üç yüz yorum olalım.
Rota oluşturuldu.
E, ve izlenmelerimiz yükselsin çünkü gerçekten e, düştü. Ana sayfalara artık çıkmak istiyorum. E, destek olmak için de dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah e, tekrar eski halimize döneriz. Şimdi yeni güncelleme sohbetimize geçelim. Bu güncellemelerin süreleri niye bu kadar uzuyor arkadaşlar? Yani asıl konu bu. Niye bu kadar uzuyor? Şimdi yeni güncelleme e, şöyle demiştik. Dediğim gibi başta da dediğim gibi yeni bir oyun mu yapıyorlar diye.
Rota oluşturuldu.
Bu şu anda YouTube'da bayağı bir e, konuşur vaziyete geldi. Bana Instagram'dan da yazıyorsunuz. E, Yeni oyun mu gelecek diye. Yani şimdi garanti değil arkadaşlar. Yeni oyun geleceğe garantisi yok ki. Zuuks Games'ten bir resmi bir açıklama yok. Yani ben tahmin olarak söyledim bunları. Yani bana e, yüzde yüzlük bir şey demedim. Ben tahmin olarak e, böyle bir fikrim var, böyle bir tahminim var diye söylemiştim. Yeni oyun yapıyorlar mı acaba e, diye. E, YouTube'da da başka kişiler videolarını yapınca ben, e, bir anda bana döndü e, oklar. Yani ben tahmin olarak söylüyorum arkadaşlar. Öyle e, şey olsun diye değil yani. Kesin bir şey söylemiyorum. Bilgisayar versiyonuyla ilgili video çekmiştim. Onun hakkında da yine bana e, sitem ettiniz. Yani gerçek mi diye, ne zaman geliyor diye yorum yazıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz Instagram'dan. Instagram adresim yine buradan arkadaşlar yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi e, Instagram adresim bu burada. E, şuraya bir yere koyarım. Oradan bana da tekrar yazabilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bilgisayar versiyonunda olsun. E, ikisinde videosunu yaptım. Bilgisayar versiyonunda olsun ya da farklı oyun yapıyorlar diye söylediğimde hepsi tahmin. Yani resmi bir açıklama yok. Bir bakarsanız bu videoyu izledikten sonra taktiğin güncelleme gelmiş. Öyle bir şey yani. Bu Zuuks Games o kadar kapalı ki e, yani oyunculara e, biraz bilgiler vermeyi istemiyorlar. Yani e, biraz güncellemeleri gizli yapıyorlar. Yani gizliden kastım şöyle. Yani e, vermek istemiyorlar. Önceden yani şu gelecek bu gelecek diye söylemek istemiyorlar. E, onların da gizlilik politikası, e, saygı duymamız gerekiyor. Eğer şöyle bir şey söyleyeceğim. E, yeni bir oyun yapıyorlarsa inşallah güzel bir oyun olur da yani şöyle e, oynarız. Bus Simulator Ultimate gibi güzel bir oyun olur. Çünkü mobil oyunları seven bir şirket. E, bayağı da on, on falan, ben tam saymadım da on tane falan mobil oyunları var.
Sağdan çıkın.
E, gayet sevilen, güzel kitlelerde oynanan bir oyunları var. Ama şimdi bilgisayar versiyonu Steam'de çıkacak. E, bilgisayar versiyonu ya da Epic Games'te çıkar. Bilgisayar versiyonun gelme ihtimali çok düşük. Ama gelemez diye de bir şey yok. Tabii ki YouTube'da e, farklı kanallarda da videolar var. E, ama şöyle söyleyeceğim. Ben e, bunu söylerken de dediğim gibi tahmin olarak söyledim. Bu kadar yayılacağını hiç düşünmemiştim yani. Bu iki söylediğimde hem yeni oyun yapacaklar hem de bilgisayar versiyonu e, dediğimde bu kadar yayılacağını söylemedim. Yani e, oklar bir anda bana döndü. E, olur böyle şeyler diyorum. Tabii ki tahmin olarak söyledim diyorum. Yeni güncellemenin de artık gelmesini bekliyoruz. Yeni otobüsler, yeni yollar, e, yeni modifiye aksesuarları, özellikle iç aydınlatma arkadaşlar. Özellikle iç aydınlatmanın artık gelmesini bekliyoruz. Yeni yolların e, gelmesini bekliyoruz dediğim gibi. Yeni otobüs gelir mi? Gelir. Niye gelmesin? Yeni otogarlar, yeni ülke haritaları falan da gelir. Belki harita sisteminde yine bir değişiklik olur. Çünkü yazın e, iki ay güncelleme gelmemişti. iki ayın sonunda güzel bir güncelleme gelmişti. Neden? Ee, Burada da öyle bir şey olmasın diye düşünüyorum.
Sağdan çıkın.
Şöyle bir yolculara biz niye ikram falan yapmadık? Şöyle multimedya klima ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Heh. Dediğim gibi böyle. Yani güncelleme gelecektir arkadaşlar.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
İlla ki gelecek. Çünkü sevilen bir oyun. Yani bayağı kitle tarafından oynanan bir oyun.
Afiyet olsun.
Hem ülkemizde hem de yurt dışında çok sevilen bir oyun. O yüzden güncellemesi illaki gelecektir. Ee, kesmez, yani güncellemeleri kesmezler diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi sevilen bir oyun. Çok şey bekliyoruz. İnşallah gelir. Ee, bilgisayar versiyonunda e, yaptığım videoda da şöyle demiştim. Bilgisayar versiyonu gelirse gümrük kapıları, yurt dışına sefer, servis araçları, ondan sonra başka birçok birçok beklediğim şeyler gelir diye düşünmüştüm. Çünkü e, mobilde imkanlar az. O videoda da demiştim arkadaşlar. Mobilde imkanlar az. Yani her şeyin her an gelme ihtimali çok çok düşük. O yüzden e, bilgisayar versiyonu gelirse, bak ya yeşil yanıyordu, ne ara kırmızı yandı. seksen dört lira ceza yedik ya. Sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Benim tahminlerim, ben her videoda öncelikle kendi tahminlerimi söylemeyi severim. Sizin yorumlara yazdığınız şeyleri söylemeyi severim. Yani e, yeni güncelleme sohbet videolarımızın amacı bu arkadaşlar. Hem kendi fikirlerimi söylüyorum, hem sizin fikirlerinizi söylüyorum. O şekilde yeni güncelleme sohbet videolarımızı yapıyoruz. Yine dediğim gibi yeni güncelleme hakkında gelmesini istediğiniz ya da düşünceleriniz hakkında yorumlara yazın. Dediğimi de unutmayın arkadaşlar.
Düz devam edin.
Bana destek olmak için ne kadar yorum yazabiliyorsanız yazın. Artık biz de ana sayfalara çıkalım. Şöyle iki yüz üç yüz yorum olalım.
Sağa dönün.